Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Yıldız bugün bir oyun seçti.
Yani alfabeyi hepsini buraya yazdık A, B, C, Ç, D.
Ben yazdım.
Arkadaşlar alfabeden şarkı bulacağız. Ha.
Buradan bir harf seçeceğiz ve kime o gelirse söyleyecek.
Hayır, dökeceğim.
Söyleyemezse
Ceza oyunu alır arkadaşlar.
ceza ne olsun?
Ceza da
Sarımsak
salça yesin, tuzlu salça yesin arkadaşlar.
Olur.
olur.
Olsun.
İlk kimden başlayalım?
Ben
Oyunu anlatmıyoruz.
Küçükten büyüğe.
küçükten büyüğe.
Hadi.
Siz göstere göstere anlatacağız arkadaşlar.
Öyle yapma, işinden çek.
Önce Şehnaz mı?
Atma olmasın.
Önce oyunu öğretseydik Şehnaz'a.
Ye.
Y ile ilgili bir şarkı bulur musun Şehnaz?
Sen seçtiniz oyunu. Ben daha güzel oyunlar biliyorum.
Evet. Y ile ilgili bir şarkı bul Şehnaz. Hiç bulamadın mı? Şehnaz. Yaşasın okulum. Yani bir sürü şarkı ver Şehnaz. Bilemedin mi Şehnaz? Sana ceza geliyor Şehnaz. Bilemedi. Sıra bende.
Yerim. Yerim.
Bir şey olmaz. Şehnaz bulamadı şarkıya.
Y'yi atıyoruz.
Arkadaşlar sıra bende. Sıra Yıldız'da, buyurun.
Hayır hayır hayır.
Hadi çekiyorum.
Çek çek.
Atma dedim sana.
Atacağım.
İçinden çekeceğim.
Tamam tamam peki.
Bu ne yazmışsın belli değildir ne yazdığın.
F'dir F. Ters döndürmüş.
Oyundasın, videodasın. Buyurun.
Ne yazdığın nedir?
F ile ilgili bir şarkı bulur musun Yıldız?
Ha, T. T, T.
T değil F.
F ile ilgili bir şarkı bul.
F'dir. Ne biçim F çizmişsin?
Evet.
T görünüyor.
F ile ilgili bir şarkı bul Yıldız.
Nasıl çizmiş? Dur göstereyim. T değil mi bu? Ya da F.
Ya ters döndü.
Nasıl çizmiş?
Buyurun.
Neyse.
F ile ilgili bir şarkı
F.
Çok kolay, ben biliyorum.
bulacaksın. Ağaçlar ormana.
Feleğin kirtaktır. Feleğin bir suyu var. Su değil kezzap gülü. Su değil kezzap.
Yıldız'a alkışlıyoruz.
Alkışlama yok. Çek buradan, atma yok ha. Gebertirim sizi atarsanız.
Sıra bende, bakalım şarkıyı bulacak mıyım?
Çek.
Hadi bakalım.
Bu da sana kapak olsun. Gözükmüyorsun, senin üstüne tam çekerim ha.
Hı.
Bak burada.
Arkadaşlar Serdar'ın S'siyle başlıyoruz.
S değil Z.
Z'dir. Bak nasıl yazmışlar.
S'dir Şehnaz.
Bakayım.
Z, Z.
Z böyle.
Z'dir.
Z bak böyle yazmış kız.
Şehnaz ters yaz. Bak Serdar'ın sesidir.
Ha, S'dir.
Evet. Serdar seni sevmiyorum artık. Yalana dolana baktık. Hele nispet gülüşler, hele dolmuş kalpler, yine duymaz beyazım.
Tamam, dakika azdır dakika. Hadi çek. Çek.
Şimdi sıra Şehnaz'da.
Çek.
Şehnaz çeksene, hadi oyun oynayalım Şehnaz.
A geldi.
Biraz hızlı oynayın, dakikamız çok azdır arkadaşlar.
Biraz hızlı. Dakikamız çok az.
A.
A ile ilgili bir şey bulamazsın Şehnaz.
E.
A'yla diyorum, A'yla.
E bebeğim E O'dur pardon.
A.
Hadi.
Ayla bir sürü şarkı var.
A.
Dur durdurayım dakika. Söyle.
Antidepresan. Şarkısını unutmuşum.
Tamam ya, ceza aldım, ver.
He.
Ver.
Yerim.
Antidepresanı dedik.
2.
Şimdi ben çekiyorum. Sen ceza aldın, biz almadık.
Yıldız çekiyor. Bir Şehnaz ceza aldı. T.
T mi bu?
Evet.
Evet T T. Evet, T ile ilgili bir şarkı biliyorsun. Yıldız.
Bir dakika.
Buyurun söyleyin Yıldız Hanım. T ile ilgili bir şarkı.
Bulamazsan ceza alırsın.
Tasma. Tasmayı.
Söyler misiniz Yıldız?
Saniye bitecek.
Dur bekle dur. Bir tane yok. Benden bir tane daha yok.
Bir tane daha yok.
Bir tane daha yok. Yani tane yok. Benden bir tane daha yok.
Oluyor. Şimdi ben çekiyorum arkadaşlar.
Evet.
Şehnaz'ın sırası bitti. Şimdi ben çekiyorum. Bakalım hangisi çıkacak.
O da sana kapak olsun. Bir saattir düşünüyoruz ya. Buraya gel buraya. Biz de öyle görünmüyoruz.
<laughs>
Dur bir dakika. C'dir.
C, evet.
Evet, C ile ilgili bir şarkı bulacağız.
Ver onu, ver onu bana, ver onu.
Canımı canına kurban oldum.
Öyle değildi.
Kataryasına.
Katarsın ille de sen, ille
Ha.
Çek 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 çabuk, şey gitti.
de sen. Hadi. Şarkıyı bulduk değil mi çocuklar? Nedir artık?
Ü.
Ü, Ü. Hadi bul.
Hadi bul. Yazmasaydım. Ü.
Ü ile ilgili bir sürü şarkı var arkadaşlar.
Ay.
Ben biliyorum. Hadi buyurun Şehnaz. Bul bakalım.
Düşün.
Sen benim üzümlü
Söyle.
Sen benim üzümlü kekim.
Ü'den başla. Üzümlü kekimden başla.
Tam bir şey olmaz. Oluyor oluyor.
Üzümlü kekim. Hemen nerelere gideyim. Sana nefesimden daha yakınım. Hep peşinden.
Söyle.
Hadi sıra Yıldız'da.
Çekil.
Buyurun Yıldız Hanım.
Çok şeysiniz ya.
Yıldız Hanım. Yıldız.
Kazandım
Yıldız.
Yavaşsınız.
Yıldız bakalım ne çekecek arkadaşlar.
benim 2 tane.
Yıldız E'miş.
Bu nedir? Ne biçim? M'dir, E'dir belli değil bak.
E'dir arkadaşlar.
Ya bana gelseydi keşke.
Keşke E gelseydi bana. E bir sürü şarkı var. E bebeğim E, E. Evet buyurun. Yıldız.
Bir dakika.
Buyur Yıldız. E ile ilgili bir sürü şarkı var. Bir sürü şarkı var.
Erik dalı gevrektir.
Gevrektir emelin esmaya gelmez.
Ananı basmaya gelmez.
Ama esmaya gelmez.
Haydi basmaya gelmez.
Sıra bende çocuklar.
Hayır. Bir, evet doğru.
Bir dakika çocuklar. Bakayım ne gelecek.
Buraya gel, gebertirim seni.
Dur bir dakika. R gelmiştir arkadaşlar. R ile R pardon.
F.
Bakın R'dir çocuklar.
G G. Ne G?
Yok.
F bak.
A A A A. Üstünde şey var.
E, Ü, U, E, E.
Tamam G ile. G. G zordur işte.
G.
R. Bak kızacak bana. Hadi arkadaşlar.
O ceza aldı, söyleyemedim.
R ile bir şarkı bilemedik. Hadi.
Sıra sende, çek çek.
Sen çekmedin. Senin sırandı.
Dakika az kaldı. Yok, onun sırasıdır.
Dur.
Ben büyüğedir.
Dur düşürdün ha.
Seni şey tokat vurdum. Bu yönü.
Buraya gel.
V.
Görünmüyorsun.
Dur dur V.
Veyle. Veyle.
Ve bul. Hadi bul bul.
Şey çok.
Söyle.
Bulak Bak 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 bak. Kuyruğu nerede?
Kuyruğu nerede?
Çekil hadi, çekil hadi hadi.
Kuvak vak vak kuvak vak yani kurbağa şarkısını söyledi Şenes.
Git bakalım.
Şimdi sıra Yıldız'da.
Ne mi bu yazmışsın?
Z.
Bir öğrenseniz.
Ne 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 ne?
Z.
Ne mi Z mi?
Ne?
Z mi N mi?
İşte
Ne?
Z.
<laughs> Z'ymiş.
Ne?
Ne mi?
Evet, Z var içinde.
Mehmet Şişeli. Z'ymiş.
Bir gönül davası. Dur bir dakika, şaşırdım.
Ne?
Ben bir yara gibiyim.
Hayır, B ile başladım.
Önümdeki yara gibiyim.
Nala.
Nalan sar beni gideyim. Önümdeki yarayı kapayıp ne olur.
Ben de çekeceğim.
Çek.
Hadi çek.
Benim çıkarım.
Çabuk. Bakma he.
Şey nasıl YouTube'dayız dedi Şenes. Buyur hadi sıra bende. Şuradayız.
Ah.
R.
R.
Benim ismim bu.
Söyle hadi söyle. <laughs>
Ray ra ray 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 ra ra ray. Elinde kaşı kınası kar. Hey gidi aslanlar. Hey hey keklidi sungurlar.
Tamam çek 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 çek. Acele.
Oo,
Durdursana.
3 dakika kaldı. 3 dakika kaldı hadi.
hadi şöyle şöyle.
Oo, oo.
Söyle hadi. Ceza aldı gene.
Bilemedi Şenes.
Dur.
Sıra bende.
O düştü.
<laughs> Şenes bilemedi Şenes.
Bu da sana kapak olsun. Ç.
Ç. Ç ile verdi şeydir.
Ç.
Çanakkale.
Çalma kemençem dertli, zaten yüreğim yara. Böyle ayrılık kalmaz, bin bir dubahtım kara.
J de var içinde.
Sıra bende arkadaşlar.
J de var.
J, ben söylerim.
Dur, hatırlayın inşallah. Sıra bendedir çocuklar. Z midir bu Z midir arkadaşlar?
Jandarmanın J.
U. U'dur U.
U'dur U, U.
U.
U'dur.
Nasıl bu U'dur Yıldız?
Ya böyle döndürsene.
U'dur bak U.
U.
Dur dur oğlum. İkinci cezayı aldı.
U ile şarkı bilemedi arkadaşlar.
Çek. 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 Çek.
Şenes bu Şenes.
İkinci cezayı aldım. Ben hiç ceza almadım maşallah.
Yo beni beklemiyorsun pislik.
İki ceza aldım.
Öyle buluyor Şenes.
Ö.
Ömrüm bir bakışla.
Evet evet vardı öyle.
Tam söylesin. Böyle bir kelimeyle olmuyor.
Ömrüm bir bakışla.
Hadi.
<laughs> Söyledi söyledi
Söyledim ya.
Tamam.
hadi aç.
Az kaldı. Kapanış yapacağız şimdi.
Çabuk çabuk çabuk.
Çabuk! Durdurun durdurun.
<laughs>
U. Bana da U geldi.
Ü'dür o. Ben ona şeyini kes.
He, Ü'dür.
Evet. Aa, ben Ü'yü çektim ya.
<laughs> Tamam hadi bitti bitti.
Üzüm bağlarında dolanıyorum.
Dakika az kaldı.
Arkadaşlar görüşürüz.
Arkadaşlar görüşürüz.
Yüküm. Hadi görüşürüz.
Hadi bu sonu bakalım ne çıkacak.
Benimki de bilirsin ben de.
Beraber söyleyeceğiz.
Ben de.
R.
Orayı söyledim ben.
R'yi söylüyoruz.
B. Baharlar dolaşmış ufkun içinde.
Z çıktı.
Aşkın bahardır.
Görüşürüz yapın. Görüşürüz yapın.
Züleyha'nın
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Oyunumuz çok güzeldi değil mi? Hadi görüşürüz.
Ay!
Hadi Yıldız.
Keçiler hadi görüşürüz.
Hadi.